Bugün car parking çekiyoruz.
Evet.
Bugün tırlarla bir şeyler taşıyıp bir şeyler bir yerlere götüreceğiz işte.
Evet. Yeni güncelleme geldiğinden dolayı.
Ve size bugün yeni güncellemeyi tanıtacağız.
Evet.
Evet, ilk baştan böyle bir tırımız geldi. Böyle gösterelim. Türk bayrağı takıyoruz yüz altın. Siz de varsa takabilirsiniz isterseniz. Bir de kamyoner için şöyle kargo şeyi geldi.
Evet.
Bir de drone'umuz var. İlk önce yapabilirsiniz. Burada şarjımız da gözüküyor.
Hı hı. Gel abi başlayalım hadi.
Evet, bir de bir de şey, şöyle bir şeyimiz var. Sonra resetleyebiliyoruz.
Onu onu ben bilmiyorum.
Burada para kazanıyoruz.
Hı.
Bir de yeni bir bölge geldi böyle. Pazarımız yenilendi.
Evet.
Sanayi gibisi oldu. Dıştan, dıştan süreceğiz bugün. Çünkü içten size daha iyi, daha iyi bir görüntü sağlamıyor.
Ben giderken işte
Sen, şimdi sen söyle. Bir de buraya bir elektrik, elektrikli şey geldi. Baksana su.
Tankeri.
Tankın yanındaki yukarıda elektrik arabalar için. Elektrik araba geldi değil mi?
Hayır, onun içinde.
Değil mi?
Lastik hava tutmaya gittim.
Ha doğru mu? Burada da bir dük...
Aa, ben kargaya bastım, bir şey yaptım.
Abi ne lan? Neyse arkadaşlar, siz bunun kusuruna bakmayın.
Hı. Abi. Ben gideceğim yeri buldum ki.
Biz, biz, ge biz bazenleri gerçek hayat oynuyoruz da o yüzden alırsınız.
Hı.
Arkadaşlar burada burada bayağı bir şeyimiz var.
Beni yolculama başlama.
Tamam. Burada şeylerimiz var. İşte neydi? Pas, pasta, pastane işte.
Ben.
Çalıncı gibi bir şey. Şimdi buradan gidiyoruz. Şu anda videomuz bir dakika olmuş yani.
Tamam.
Evet. Bayağı hızlı geçiyor her zamandır. Neyse biz de biz de şimdi camdan geldik.
Evet.
Şimdi size hemencik bir göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar bayağıdan, bayağıdan beri video çekmiyorduk. Şimdi videolara başlayacağız.
Aynen.
Hatta birazdan birazdan şey videosu gelecek. Kafa Topu iki videosu. Değil mi?
Hı. Ama yüklenmişim.
Yani onun biraz bir de süre su da bir şey getirilmiş mi bakalım diyeceğim de göstereyim. Evet arkadaşlar bir de süre bir şey getirildi. Oyuna. Basalım biraz. Evet. Burada da arkadaşlar şurada dıştan şey yapabiliyorsunuz.
Tırlar için.
Aynen. O tırlar sığmaz çünkü onlara. Ama çok güzel bir özellik olmuş bence.
Evet. Burada bunu da car parking oynamayanlar için öneriyorum.
Aynen. Karpenki başlangıcı. Bu da kamu spotu oldu.
Arkadaşlar biz he, hem mesela bir size de şey de öneririz. Mini futbol diye bir oyun var. Onu da oynamanızı tavsiye ederiz. Çok güzel bir oyun.
Aynen. Ben oynuyorum.
Biz bugün ben sildim sinirimden.
Hı.
Çünkü çünkü onda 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 kayma var.
Koltuğu kırıyordum arkadaşlar. Sinirden.
Gelen geçen bize kayıyor. Mesela bizim sinirimiz bozuluyor. Ne, ne yapıyorsun sen? Ha, görev yapıyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi bir, bir tane görev yapalım. Mesela en kısasından yapalım. Canı sıkılmasın çünkü.
En uzundan başlayalım.
Neyse. Şöyle döndük. Allah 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 Allah.
Sen otomatik viteste mi kullanıyorsun?
Ne otomatik kullanıyorum.
Manuelde kullanıyorum.
Ben kamerayı düz ayarlamaya çalışacağım. Kese. Görebilirsin yani. De bu navigasyona da çok saçma yapmışlar ya. Ben, ben bir şey anlamam. Aslında şimdi bu tankeri taşıyoruz ya biz mesela bu bir yer çarpsak bu patlamayacak mı?
Hı.
Çok mantıklı bence. Arkadaşlar nasıl bir zaman geçiyorsa dört dakika oldu, iki dakikada. iki dakika dedim dört dakika olmuş. Evet, dünyanın en kısa görevini yapıyoruz şu anda. bir dakika sürüyor. bir dakikada ben nasıl yapayım ya? Of. Yandık şimdi. Ne, nereye götüreceğim? Bakın işte. Su, su, su uçağın kanadına çarpmasın.
Ben uzağa götürmüyorum.
Arkadaşlar biraz
Ama biraz daha uzun yolculuk yapalım ben.
Arkadaşlar birazdan videomuzu bitireceğiz. Çünkü ka çünkü kaydımız o kadar da uzun sürmüyor.
Aynen. Aynen.
Yani o çünkü bir bu biz telefonla oynuyoruz. Bilgisayardan olsa o zaman bayağı uzun sürer de.
Aynen.
Ee, şimdi su görevim
Ama bilgisayarımız var da oynamayı.
yani biz yani kontrole zor oluyor bize.
Aynen.
O yüzden biz kullanmıyoruz.
Hem benim bilgisayarımda bir de çarpı
Yani çarpan. İşte görevimiz bitti. Ee, lan ben onun için bu kadar para için mi yaptım? Neyse arkadaşlar. Şimdi Kenan sen sen şeye gel. Sen oyna.
Ben daha yolculuk.
Biz videomuzu bitireceğim o zaman, tamam mı? Arkadaşlar biz birazcık biz birazdan tekrar nasıl yapacağız? Videomuzu çekeceğiz. Ne, e, Kafa Topu iki. Belki belki Kenan gelmeyebilir de ben kendi basıma çekeceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.